Kitchen for Life kanalıma hoş geldiniz. Bugün brownie yapıyorum. Öncelikle kaseme üç yumurtayı alıyorum ve iyice çırpıyorum. Üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar çırpıyorum. Tavayı ocağa alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve yüz gram tereyağı ekliyorum. Yağ eridikten sonra yağın üzerinde oluşan köpükleri kaşık yardımıyla alıyorum. Yağın üzerine iki yüz elli gram sütlü bitter karışık çikolata ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum ve çikolatanın erimesini sağlıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yumurta ve şekeri çırpmaya devam ediyorum. Ardından üzerine tereyağlı çikolatalı sosu ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Harcın şu anki kıvamı videodaki gibi. Yarım su bardağı un ve bir paket vanilyayı eleyerek ilave ediyorum. Ben brownie'yi akışkan kıvamlı sevdiğim için yarım su bardağı un ilave ettim. Siz daha koyu kıvamlı seviyorsanız bir su bardağı un ilave edebilirsiniz. Karıştırmaya devam ediyorum.
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Harcımızın kıvamı bu şekilde olmalı. Yağlı kağıt serili fırın kabına harcı döküyorum. Videolarım hakkında aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Bitter ve sütlü çikolatalarla süslüyorum. Çok pratik ve çok lezzetli olan bu tarifi mutlaka denemelisiniz. yüz seksen derece fanlı fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar kontrollü olarak pişireceğim. Browni pişti. Dilimlemek için mutlaka soğumasını beklemek gerekiyor. Bildirim zilini açarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Siz değerli takipçilerimin beni nereden takip ettiğini merak ediyorum. Yorumlarda beni hangi şehir ya da ülkeden takip ettiğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Özellikle çocukların çok severek tükettiği bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Çay saatlerinizin vazgeçilmez tatlısı olacak.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.